Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, 5. ünitemizin ikinci konusu El-Hürriyetu. El-Hürriyetu. Hürriyet. <clears throat> Yine kelimelere bir göz atalım. El-Hürriyetu, hürriyet. El-Hariyetu. Düzeltiyorum. El-Hariyetu, layık. El-Hariyetu, layık olma. El-Hürriyetu, hürriyet. El-Harbiyetu, savaşla alakalı. Harbi, harple alakalı. El-Ma'rufu, bilinen. El-Me'lufu, bildik, tanıdık, alışılmış. El-Me'luf. Ülfet, ülfet etmek de buradan. El-Mecrufu, El-Mecruf, ucuz, sarp kayalık, curuf tabiriyle de biz Türkçe'de kullanıyoruz. El-Mecruf. İqtira'un, iqtira'un, oylama, seçim. İbtida'u, ibtida'u, yapma, güzel yapma, yaratma. İbtida'. İttiba'un, tabi olma, izleme, takip etme. İcbarun, icbar, cebir, zorlama. İkrarun, kararlaştırma, yerleştirme, onama, onaylama. Şibrun, eşbarun, şibrun, eşbarun, karış, urup, bir ölçü birimi. Etkinliklerimize gelince arkadaşlar, ikinci etkinlik yine bir dinleme dosyası. Fakat bu dinleme dosyasında bir terkip oluşturmamız isteniyor. Biz hemen burada dinleme dosyasını atlayarak hızlı bir şekilde el emaneti tesudul emaneti, tesudul emaneti, emanetin yürürlükte olması, emanetin yerine getirilmesi. Hakkul ihtiyari, hakkul ihtiyari, seçim hakkı. Hürriyetül i'tikadi, hürriyetul i'tikadi, inanç hürriyeti. El kıyemüş şer'i, marife bir isim, marife bir isim gelecek. El kıyemüş şer'iyyetu, şer'i değerler. El hürriyetu min ehemmil kıyemi elleti ukrimel insanu biha fil İslam. El hürriyetu, hürriyet, min ehemmil kıyemi, değerlerin en önemlilerindendir. Elleti ukrimel insanu, insana ikram edilen, biha, kendisiyle, fil İslam. İslam'da insana ikram edilen kıymetlerin en önemlilerindendir hürriyet. Fe izâ fuqidet el hürriyetu, fuqidet El hürriyetu, hürriyet kaybedilince, fukidet, hürriyet kaybedilince, kaybedilirse, fakade kaybetti, fukide kaybedildi. Meçhul yapılı bir fiil arkadaşlar. Hemen altını çizelim. El hürriyetu, hürriyet. Naibi fail birbirine cinsiyet bakımından uyumlu olarak geldiler. Fela ma'na lil hayat. Fela ma'nen lil hayati. Hayatın bir anlamı olmaz. El İslamu, İslam, dinul kıyemi, değerler dinidir, kıymetler dinidir. Fihi ya'lu el hakku. Onda hak yüceltilir. Ya'lu yücelir. Ya'lu yücelir. El hakku hak. Ve tesudul emanetu. Ve tesudul emanetu. Emanete riayet edilir. Emanet hüküm ferma olur. Emanet yürürlükte olur. Ve yenteşirul ma'rufu. İyilik yayılır. Maruf, iyilik yayılır. Ve tuhteramul hürriyatu. Hürriyetler hürmet görür. Ve tuhteramu el hürriyatu. Hürriyetler hürmet görür. Burada ihterame yehterimu tehterimu tuhteramu meçhul yapılı bir fiile dönüştü. Bu da naibi faile onu. Lakinne ma ma'nel hürriyetu. Fakat hürriyetin manası nedir? El hürriyetu fil İslami. İslam'da hürriyet. Ta'ni enne lil ferdi hakkıl ihtiyari. Ferdin seçim hakkının olmasıdır. Enne lil ferdi hakkul ihtiyari. Hakkal ihtiyari. Düzeltiyorum. Enne lil ferdi hakkal ihtiyari dune kahrin. Zorlama olmaksızın. Kahr, zorlama. Dune kahrin, zorlama olmaksızın. Min gayri idrari bil aharine. Başkalarının zorlaması olmaksızın, zorlama olmadan, başkalarının da zoru olmadan kişinin seçme ihtiyarının, seçim hakkının olmasıdır hürriyet. Hel efhamu min zâlike, bundan şunu mu anlıyorum? Hel efhamu min zâlike ennel İslam'e damine hürriyetel i'tikadi, İnanç hürriyetini güvence altına alır. Damine için alır. Koruma altına alır. Bundan bunu mu anlıyorum diyor. Naam. Lakin evet fakat ba'de duhuli fil İslami, İslam'a girdikten sonra yutalebul muslimu, Müslümandan istenilir. Yutalebu istenilir. Müslümanla yutalebu, talebe yutalibu, yutalebu istenilir. El muslimu Müslümandan. Ne istenilir? Bittiba'i evamirihi kulliha. Onun emirlerinin hepsine tabi olması istenir. Bu inanç hürriyeti ile alakalı değildir. Demek li'ennehu huve min men ahtarahu dune icbarin. Çünkü zorlama olmaksızın onu kendisi seçmiştir. Seçtikten sonra seçtiği şeyin kurallarına tabi olmak, yani dinin emirlerine tabi olmak veya dinin emirlerini yapmayı emretmesi, zorlaması <clears throat> hürriyete mani bir durum değildir. Ma hududul hürriyetu fi taamuli ma'al aharin. Diğerleriyle muamelede hürriyetin sınırı nedir? Ma hududul hürriyeti. Hürriyetin sınırı nedir? Fi taamuli ma'al aharine en yuamele en-nasu bima yettefiku ma'al ahlaki vel kıyemi şer'iyyeti. Şer'i değerlerin ve ahlakla beraber şer'i değerlerin ittifak ettiği şekilde muamele etmektir. وَلَيْسَ وَفْقًا لِلْقُوَّةِ, kuvvet kullanarak değil. Yani diğerleriyle münasebetler nasıl olacak? Şeriatın hükümlerine, değerlerine, sınırlarına ve ahlaki kurallara ittifak ettiği konulara göre muamele edilecek. Ecib an şefeviyen anil esileti müsteinen bin nassi. Parçayı kullanarak sorulara cevap ver. Beyin hududel hürriyeti. Hürriyetin hududunu, sınırını çiz, belirle. Fi taamülü me'al aharin. Başkalarıyla muamele konusunda hürriyetin sınırları nedir? En yuamilen nasu bima yettefiku ma'al ahlaki vel kıyem şer'iyyeti ve leyse vefkan lil kuvveti. Ma ma'na hürriyetul i'tikadi? İnanç özgürlüğünün manası nedir? Ve hel tetearadu ma'a iltizamil muslimi bidinihi? Dini sorumluluklarıyla konularında muaraza etmez mi inanç hürriyeti? O da neydi inanç hürriyeti? Lil ferdi hakkul ihtiyari dune kahrin. Bir zorlama olmaksızın, bir başkalarının baskısız olmaksızın seçim hakkının olması idi.
Dinin uygulamalarıyla ilgili bir zorlama, bir taarruz, bir tenakuz olmaz mı? Hayır. Niye? لِأَنَّ هُوَ مَنْ أَخْتَارَهُ دُونَ اِجْبَارٍ. Zorlama olmaksızın kendisi dini seçmiştir. Bundan dolayı dinin ondan bazı şeyleri yapmasını istemesi inanç özgürlüğüyle tenakuz oluşturur. La işareten sahihaten emamel cümleti sahihati ve işareten hati'aten emamel cümleti gayri sahihati. Sahih olmayan cümlelerin önüne x, doğru olan cümlelerin önüne tik koy diyor. Koyalım. El insanu hurrun fi malihi yunfikuhu keyfe yeşâ. Dilediği gibi harcama konusunda insan hürdür. Hür müdür? El insanu hurrun fi malihi yunfikuhu keyfe yeşâ'u. Dilediği gibi harcama hakkına sahip aslında değildir. Buraya yanlış diyelim. El hurriyetu ta'ni en yef'alel insanu ma yeşâ'u. Hürriyet yani en yef'alel insanu insanın yapmasıdır. Neyi? Ma yeşâ'u dilediğini yapmasıdır. Hayır. Dilediğini yapması hürriyetse o zaman dünya toz duman olur. İzâ fukidet kaybolunca, fekade fukide kaybolunca nasıl yapıyorduk mazide meçhulü? Son harf aynen kalıyordu. Sondan bir önceki esre oluyordu. İlk harfimizi ötre yapıyorduk. Böylece meçhul çatıya dönüştürüyor idik. İzâ fukidet el hurriyetu. Hürriyet kaybolunca felâ ma'nen lil hayati. Hayatın bir anlamı kalmaz. Harika bir cümle. Konumuz ve konumuzla ilgili etkinlikler burada bitti. Bir başka konuda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.